Dondurmalara yapılan koronavirüs testi pozitif çıktı. Çin'de dondurmalara yapılan koronavirüs testinin sonucu pozitif çıktığı açıklandı. Çin'in Tianjin kentinde dondurmalara uygulanan koronavirüs testi pozitif çıktı. Şu ana kadar sadece üç kutuda virüs tespit edilirken Çinli yetkililer dört bin sekiz yüz otuz altı kutunun risk altında olduğunu söyledi. Bunlardan bin sekiz yüz on ikisi diğer şehirlere dağıtılırken dokuz yüz otuz beşinin piyasaya sürüldüğü ve sadece altmış beşinin satıldığı kaydedildi. Söz konusu dondurmayı üreten firmanın çalışanlarına test yapılırken bu dondurmaları alan kişilerin kendilerini izole etmesi istendi. Virüsün dondurmalara firma çalışanlarından bulaşmış olabileceğinden şüpheleniyor. Dondurmanın soğukluğu ve yağı virüsü hayatta tutmuş olabilir. İngiltere'deki Leeds Üniversitesi'nden virolog olan Doktor Stephen, büyük olasılıkla virüs taşıyan bir kişinin dondurmaları enfekte ettiğini belirtti. Stephen, dondurmanın soğuk yapısı ve içindeki yağ oranı nedeniyle virüsün ürünün içinde hayatta kalmış olabileceğini kaydetti. Her dondurma kutusunda virüs olduğu fikrine kapılmanın da yanlış olduğunu söyledi.